Merhaba arkadaşlar. Hepiniz iyisinizdir inşallah. Malum bugün Sivas soğuk. üç derece. Felaket bir soğuk var. Geldim hemen kovanlarımızı kapattık. Hava iyi soğuk. Allah vere de şu üç gün bir şey olmuyor. Hepsini kapattık arılarımızın. Şimdi kek hazırlayacağız. Keklerini vereceğiz. Bunlar da elektrikli çitler arkadaşlar. Malum bulunduğumuz yer dağın dibi. Ama ayı çok geliyor. O yüzden şimdi kovanlarımızı kapattık. Tellerini açtık, etraflarını çatıladık. Kışa hazırlık yani anlayacağınız. Ağaçlar hala yemyeşil ama bu üç gün soğuktan sonra yaprak dökeceğini düşünüyorum. Bahçede durum bu. Tavuklarımız da buralarda. Kara gel. Pis, pis, pis. Gel, gel oğlum gel. Bu geçen sene hatırlarsınız. Sahipsiz yavruydu. Tek başına kalmıştı. Annesi, baba, çocuk şeyi, kardeşleri falan hep ölmüştü. Bunu ben kurtarmıştım. Şimdi kocaman kedi oldu. Bu da sevginin şefkati. Bilmiyorum, hayvanlar herhalde beni çok seviyor. Ya da ben onlara çok ilgileniyorum. Onlar onu öyle görüyor. Yani tavuk bile eğitilir mi? Tavuk bile eğitilebiliyormuş. Gel cü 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 cü. Gel cü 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 cü. Bunlar da benim inek obam. Köpek gibi beni takip ediyorlar. Yakında otur kalk eğitimine başlayacağız. Değil mi kızlar? Bak şimdi ben gideceğim, hepsi arkamdan gelmeye devam edecek. Halbuki hepsi tok. beş dakika önce yemlerini yedirdim. Ama herhalde hayvanlara olan sevgimiz bu. Onlar da bunu biliyor. Cemil, ihtiyar. Aslan. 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 Şımarma şımarma, tamam tamam tamam. Atlama üstüme. Bizde durum böyle. Hı, buz gibi. Kahvemi unuttum. İnşallah bu sene arılarımıza bir şey olmadan kışı atlatacağız. Umudumuz ondan yana. Soğuk erken geldi. Zaten kuraklık, yağmursuzluk arıları mahvetti. Haziran beşte yavrudayken arı bir şerbet verdik. Ondan sonra bal zamanı kata çıktıktan sonra şerbeti tamamen kestik. Şerbet vermediğimizden dolayı da arılar biraz güçsüz kaldı. Şimdi işte artık şerbet zamanı. Kek hazırlayacağız birazdan. Kek hazırlarken de size video çekerim. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.